Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Barbie'ler TEOG sınavında oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bizim çok eşyamız falan olmadığı için çok şey yapamayacağız. O yüzden idare edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Bu iki kişilik bir video. Hocam.
Ne oldu yavrum?
Ne zaman sınav olacağız hocam?
Şimdi şu an teneffüs var. Siz şimdi teneffüse çıkın. on beş dakika sonra sınav olacaksınız.
<coughs> Tamam hocam. Neden ya? Of. Hocam şimdi yapsanız, biraz erken yapsanız.
Yes! Ken.
Efendim hocam.
Git şu kızı yakala.
Ben yıkılamam.
Üf, ne yaparsa yapsın. Hemen ona sıfır mı basarım? Ne yapayım?
Ayla, Ayla hadi gel, öğretmen sınıf sıfır basacakmış.
Gideceğim.
Geç yerine. Ay niye yatıyorsun Aylacığım?
Dan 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 dan.
<laughs> Evet. Şş. Öğretmenim TEOG töreni başlıyor, biraz duralım. Evet, sekizlerimize başarılar diliyoruz. Bu şimdi TEOG töreni başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Süre başladı.
Çocuklar hadi bakalım.
Aa, çok heyecanlıyım.
Bu seninki. Bu seninki. Heyecan yapmayın çocuklar.
Ama hocam çok eğlenceli geçecekti.
Ops, bir tane eksik çocuklarım. Çocuklar.
Bir dakika. Tamam hocam, bir tane eksik.
Lisa, seninki şu an yok. Sen hemen yap. Tamam mı? Ben sonrasını veriyorum.
Ay. Tamam hocam.
Aferin benim yavrum. Ay.
Ay hocam bu sorular zor mu?
Bilmem artık sizin öğrenmediğiniz konular da koydum ama.
Nasıl yani? Ben şok.
Çalışmadınız mı yavrum? Ben size bir sürü sayfalar verdim. Ne sayfalar? Siz hiç mi çalışmadınız?
Hocam ben senin verdiğin sayfalardan bile atladım. Daha çok yerlere geçtim.
Tü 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 sana. İnşallah nazar değmez. Hadi bakalım.
Hocam ben o bir tane kitabı verdiniz ama ben iki kitabı bitirdim okuyarak.
Aferin sana yavrum.
Hocam ben de tabii ki de iki kitabı bitirdim. Beraber çalıştık arkadaşımla.
Aferin size kızlarım. İnşallah siz yüz alırsınız. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Başlayın siz, ben arkadaşımın ikisinizi yapayım.
Hmm, çok zor görünmüyor. Ay evet evet çok zor görünmüyor. Hocam normal kalemle değil mi?
Yok, fark etmez çocuklar.
Duygu tut.
İlk sınavınız olduğu için hiçbir şey olmaz.
Ha tamam o zaman başlıyorum.
Al yavrum, bu da senin.
Teşekkür ederim hocam.
Hiç kimse kopya çekmesin. Yoksa kopya çekeni sıfır. Dın dın dın. Sıfır yapmamı istemiyorsanız çocuklar kopya çekmeyin.
Hocam bunun arkası var mı?
Yok yavrum, size kolay ver, verdim. Herkesin öğretmenleri bütün soruları, yani bütün kitap verdi ama bir tek ben size beş tane soru verdim. Azıcık kıymetimi bilin.
Tamam hocam. Hocam adlarımızı yazacağız değil mi?
Yazmayana on puan gidiyor.
Tamam hocam.
Yavrum senin kafan nerede? Ha, şimdi.
Asya benim adım. Yazdım. Hocam benim sınav kağıdım bitti. Buyurun. Şöyle hemen şöyle atayım ben.
Aynen buraya atayım.
Ay sıra ben hemen bitirmeliyim ya. Hemen bitireyim.
Sakin olun, daha çok süreniz var.
Benim adım da Kumsal.
Kimin ismi? Senin mi?
Benim ismim.
Benim ismim de Deniz.
Buyurun hocam. Hocam.
Düştüm ama yeter ama ya, sinirlendim çocuklarım. Ay, bırak ya, ne yaptın? <laughs> Yavrum ne yaptın, ne yaptın?
Ay tamam. Hocam ben de bitirdim. Ay ben de hemen birkaç soru yapıyorum. Onlar da bitecek inşallah.
Şuraya atın çocuklar.
Tamam hocam. Şöyle atayım hocam.
Dın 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 dın.
Aa hocam süre bitti, süre bitti. Yaşasın. Hepimiz bitirdik.
Teneffüse çıkın çocuklar. Diğer ders geleceksiniz.
Ne?
Hadi bakalım.
Teneffüs mü? Teneffüse ama. <laughs> Tamam. Teneffüse bayılırım. Yaşasın. Uhu, teneffüs.
Beş dakika sonra gene geleceksiniz çocuklar.
Tamam hocam.
Gidin buradan. Git git git.
Ya. Üf. Asya. Ay Asya diyorum sana. Unuttum adını. Gel buraya Asya. Hocam geldik derse. Hadi dağıtın.
Tamam. İsmini, ismin, ismini okudum. Benim yanıma gelsin. Kumsal.
Ay kumsal benim, kumsal benim. Hemen geliyorum hocam. Alayım.
Söylemeyeceğim.
Oo yaşasın.
Vurma.
Pardon. Çok kötü üzüldüm.
Ken. Ken.
Geliyorum hocam. Geliyorum. Alayım.
Al yavrum.
Yüzsüz olmuşum. Wow Ken, çok iyi bir başarı.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Asya.
Asya Asya. Asya. Hah. Ah, benim hocam. Yes be. Yüz almışım. Biliyordum yüz alacağımı.
Esma.
Esma. Benim hocam.
Aa, yetmiş beş almışım. Ama iyi puan yetmiş beşte. Yaşasın. Çok sevindim.
Lise.
Ay kesin ben on iki alacağım arkadaşlar, biliyor musun?
doksan beş.
Ne? Yaşasın. Her sınavımdan on iki almışımdır. Bu sınavdan yüksek aldım.
Ay şu çocuğun çocuğunu.
Hem de bu TEOG. Alayım ben. Aldım. Yaş.
Elif.
Benim hocam.
Al.
Ne? elli mi? Yok.
Kızım bir tek beş tane doksan tane soru vardı ve sen onun elli tanesini doğru yapmışsın. Ne biçim bir çocuksun sen?
Biz. Hocam yüz tane soru vardı.
yüz tane soru mu? Bir dakika. Ben size yanlış şeyleri mi verdim? Olamaz. Bir dakika, bir dakika.
Hayır. Hocam yüz tane soru verdiniz. En yüksek puan yüz olduğuna göre.
Bir dakika, bir dakika. Bakabilir miyim? Hmm. Aa, evet, yüzmüş. Ay çok özür dilerim çocuklar.
Hadi hocam matematiğe başlayalım lütfen.
Hadi tamam, siz matematik defterlerinizi çıkarın.
Çıkardık hocam.
Hmm.
Herkes çıkarmadı ama dur. Herkes çıkarsın öyle.
Evet.
Evet biz çıkardık ama. Evet hocam herkes çıkarıyor.
Tamam çocuklar, siz
Çıkardı herkes. Hocam bir kere bir tane çarpma yapabilir miyim bir basamaklı?
Bir basamaklı olmaz. Sen bayağı akıllısın. Gel buraya.
Tamam.
iki bin on altı ile
Hocam siz oturun yerinize.
bir dakika.
Tamam ben yazmayayım.
Al şu kalemini.
Evet hocam yazdınız. Ve alayım ben.
Bir dakika dur.
Arkadaşlar e, bizim kalemimiz böyle bakın. Bu. Ama aslında anahtar ama biz te, şey kalemiş gibi kullanıyoruz o yüzden. Ay. Evet hocam elime taktım. Şimdi ise başlayabilirim. Evet. Ay hocam siz ne dediniz?
on altı ile
on altı nerede hocam? Çekilir misiniz hocam?
on altı ile yirmi üç çarp.
Tamam. Hocam çarpmışım. Arkadaşlar Arkadaşlar şey ama biz çarpmayı biliyoruz aslında. Çünkü dörde gittiğimiz için biliyoruz.
Ha, tamam.
Biliyoruz. Ee, o yüzden e, ama şey çocuktan yalan söylemiş gibi yapacağız. Yani yalan söylemeyeceğiz de çocuktan bulmuşlar gibi yapacağız. otuz puan falan diyeceğiz. Hocam otuz puanmış. Yazdım. Sağlamasını da yapayım mı?
Hmm. Yok yavrum, doğru yaptın.
Ben yapmışım bile.
Gerekli değil. Oho, sen hemen yapmışsın her şeyi kızım.
Evet hocam ben çok başarılıyım.
Sana yüz puan veriyorum.
Yes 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 yes.
yüz.
Hocam buyurun tebeşiri.
Kalemi oraya koy yavrum.
Şöyle,
Çok tatlısın.
şöyle.
Nereye? Bir dakika.
Ay tamam oldu. Hocam ben çıkabilir miyim? Benim adım Kumsal.
Tamam komiser gel yavrum.
Hocam bir dakika. Hocam silgi olmuş sizce?
Aa, bir dakika dur.
Hocam silgiyle silin.
Silmiyorum ben bir şey yazıyordum. Ver şu kalemi. Bir dakika ver bir.
Ay hocam ne yazıyorsunuz acaba? Ne yapacağım?
Hmm, kaçta kaç olsun. Bayağı zor yapacağım kumsala.
Zaten ben çok bir başarılı.
Tamam. Tamam al yavrum.
Matematikten de sınav olduk. Yes, yes, yes. Ay, ay. Ay tamam şimdi hemen çözüyorum. Yaşasın. Ay elimi uzatmadım ama. Şimdi çözeceğim şey şu. Neymiş hocam?
Hepsini çarp kızım.
E? Hepsini tamam. on bir kere on sekiz yirmi beş. Ama içinden yapabilir miyim hocam? Size söylerim sonra.
Evet.
dört, on bir, on sekiz, yirmi beş ediyor. yirmi beş, beş, on iki, on dokuz, altı, altı, on iki, yirmi, yirmi yedi. Ah şunu doksan beş yapacağım. Hocam silgi var mı?
Hadi cevabı.
doksan beş. doksan beş.
Bravo kızım.
Ay hepsini bitirmedim. Heh.
Yüz.
Wow.
Aslında onu dört, beş yüz yapsak daha iyi olur.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Ben hemen yerime geçeyim bari. <coughs> Hocam ben.
Aa, zil çaldı.
Hocam.
Zil, zil, zil.
Hayır hocam. Zil çalmadı lütfen lütfen.
Sana ceza. Bak cimriyim biliyorsun beni. Beni biliyorsun.
Tamam hocam. Ama zil çalmasın.
Geç şuraya. Geç tahtaya.
Tamam hocam geliyorum. Bir dakika.
Şimdi hangisini var? Gir.
Merhabalar efendim. Zil ara alarmı yanlıştı. Artık derslerimiz iki saate çıktı.
Olamaz.
Bir saat daha yapıyoruz ders.
Yes! İki saat ders. Hayır, ben bu çocuklarla mı uğraşacağım?